Ben kanalda geçiyordum telefonla konuşuyordum bu Nalet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar ben düştüm iyi kötü kurtuldum ama çoluğumuz var çoluğumuz var çocuğumuz var Başka buraya tınır. buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte. Bak gördüğünüz gibi. Buyur. Ben düştüm. Çocuklarımız düşmesin. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Psikiyatri düldüldü çıkaramıyorum amına koyup, beni sen mi ithal ne yaptın bilmiyorum işte, yeter artık amına çek, amına koyayım, çek. Yalnız bak, basayla da istiyorum, anam avradın olsun, kandı ava çıkıyor.